Kıymetli izleyicilerimize tekrar edelim. Ekonomist Devrim Akyıl bizlerle birlikte. Murat'la biraz giriş yaptık piyasalara, aslında bir baktık. Özellikle KKM tarafında da önemli açıklamaları vardı Murat'ın. Devrim hocamız belki ek de yapacak buna. Hocam merhaba. Ama tabii KKM'ye gelmeden önce şöyle biraz küresel piyasalardan içeri doğru giriş yapalım istiyoruz.
Ha, burada mı Devrim?
Bu OPEC'in kararı petrol fiyatlarında ralliye neden oldu. 85 dolardan işlem görmeye başladı bugün itibariyle küresel piyasalarda. Peki bu süreç piyasalara doğrudan nasıl bir etki edecek? Bunu biraz yorumlayabilir misiniz bize? Buyurun.
Evet, şimdi bu OPEC'in kararı çok kilit bir zamanda geldi. Çünkü aslında geniş resme, büyük resme baktığınız zaman tam çift kutuplu dünyada Amerika hala rezerv para üstünlüğünü devam ettirmeye çalışırken dünyanın doğu tarafında Amerika, Çin, artık Suudi Arabistan'ın da buraya doğru katılmaya başladığını gördük. Tamamen rezerv paraya aslında bir darbe niteliğinde. Çünkü Amerika'nın son bir yılda yapmaya çalıştığı bütün hamleler doları değerlendirip insanların dolar borcu üzerinden sıkıştırmak ve rezerv para dolar statüsünü korumak. Ama Amerika üretim zafiyeti yüzünden yeni çift kutuplu dünyada o kadar büyük sorunlar yaşıyor ki bunu sadece şu anda yapabildiği dolar üzerinden sıkıştırıp faiz baskısıyla, bir öte yandan da dünyada çeşitli cephelerde savaşları destekleyerek oralarda savaş çıkmasını sağlayarak tekrar insanları savunma üzerinden Amerika'ya ihtiyaçlarını sağlamak. İşte bu oyunun bir diğer hamlesi tabii Doğu tarafından geliyor. Şimdi dünyada kendi müttefikleri de dahil olmak üzere, yani çok ilginçtir mesela bu hafta sonu Fransa'nın dahi Çin'le ayrı yuan üzerinden anlaşma yaptığı, Brezilya'nın real üzerinden Çin'le anlaşma yaptığı, Suudi Arabistan'ın yuan üzerinden Çin'e petrol satabildiği, bunlar hepsi Amerika'nın müttefikleri. Yani müttefikleri dahi şimdi rezerv para dolar üzerinden manevra yaptıkça, o da Rusya'yı ve Doğu'yu sıkıştıkça bir noktada orası aslında biz emtia piyasasını kontrol ediyoruz. Gerçek ürünleri kontrol ediyoruz. O açıdan sen aslında bu noktada artık bizi sıkıştıramazsın mesajı verdi. Çok sert bir mesajdı. Dolayısıyla şu anda elinde stratejik rezervde de ciddi azalma var Amerika'nın ve onu 60 dolarlara doğru bastırıp oralardan doldurmaya çalışacaktı Amerika. Ama onu da yapamayacağının mesajı vermiş oldu. Dolayısıyla bu büyük bir isyan aslında ve dünyanın çift kutuba doğru gittiğinin resmi isyanı. Bugün altında, gümüşte gördüğümüz hareketliliğin ana sebebi de aslında bu. Yani dünyanın artık rezerv para dolarının, ya şimdi herkes bugünü bunu bir günde bir akşamdan sabaha olabileceğini zannediyor ama bu bir süreç. Bu süreçte bu hafta sonu OPEC Plus kararı önemli bir hamleydi. Bu doğrultuda yorumluyorum ben.
Ki Rusya da buna dahil oldu. Bu da önemli bir gelişme olarak okunabilir bu süreçte belki Amerika karşısındaki ülkelerin müttefikliği anlamında.
Devrim, bir soru sorabilir miyim müsaitsen?
Tabii tabii lütfen.
Hala altın pozisyon taşıyor musun?
<laughs> Evet, yüklü miktarda altın, hatta gümüş ve platin pozisyonu taşıyorum. Çünkü normalde bu döngüler, şimdi mesela şu anda altın ons fiyatı 2020 dolarda görüyorum. Gümüşü 24.80'de görüyorum, platinde 1020 dolarda ons bazında. Şimdi bunlar
O zaman altın pozisyonu taşıyan birisinin altın yorumunu almak isteriz.
evet, şimdi altının ben 1000, 2000 doların üzerine yerleşmesi halinde, yani şu hareket çok kritikti, halinde bu hareketin kalıcı şekilde artık 2000 doların bir daha altına gelmemecesine, özellikle burada bu haftayı kapatabilirse gelmemecesine kuvvetli bir hareketin içine girdiğini düşünüyorum. Bütün bu anlattığımız resimde tabii ki Amerika'nın buna karşı hamleleri gelecek ve bunca sıkıntıya rağmen, bankacılık sektörünün onca sıkıntısına rağmen faiz arttırmaya devam etmek isteyecek. Ama orada Amerika'nın elinin sıkıştığını görüyor Doğu, görüyor ve arttırıyor. Dolayısıyla burada altın ve gümüş ve değerli metaller ve aslında bütün emtia piyasası şu anda doların en büyük rakibi olarak çıkıyor. Dolayısıyla burada altının ve gümüşün ben kuvvetli bir hareketin içerisine girdiğini düşünüyorum. Bu hareketin en az altın bazında %20'lere kadar varabilecek bu yıl içerisinde minimum bir hareketin içinde olduğunu düşünüyorum. Gümüşün şu anda gördüğümüz değerler altında da gümüşte de bir yılın en yüksek seviyeleri ons bazında. O açıdan önemli seviyeleri kırdık. Buralarda kalıcılık çok önemli. Bugün bu hafta buralarda kalıcılık sağlayabilirse sistemik olarak burada Batı'da az önce yayında anlattınız nasıl Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası KKM'de eli çok sıkışıksa, olmayan bir ürün yarattıklarsa yıllardır bunda ilham kaynakları aslında Fed. Fed ve Batı finans sistemi ellerinde olmayan altınları ve gümüşleri uzun yıllardır satıyorlar ve onu bir şekilde kontrol etmeye çalışıyor, beceriyorlar. Çünkü dünyanın kabadayısı olarak bulunuyorlar. Ama aynısı nasıl Türkiye her an bu KKM yüzünden çok büyük dara girebilirse altın ve gümüş üzerinden de Fed çok büyük bir sıkıntıya girebilir. O sıkıntının da ben az önce söylediğim gibi bir gecede gelmesini beklemem ama orta uzun vade için iyi bir başlangıcın bugün olduğunu, bu seviyelerin kırılmasıyla bugünün olduğunu, önemli bir tarih olduğunu bugün söyleyebilirim.
Peki.
Ya kısa bir hatırlatma yapayım. Şimdi yıllar evvel mutlaka Devrim bilir, Hunt kardeşler vardı. Bu Hunt kardeşler gümüşte inanılmaz bir spekülasyon yapıp yani yaklaşık 2 dolarlık gümüş fiyatını 50 dolarlara kadar çıkarmıştı. Sonra Fed bir günde kuralları değiştirip adamları batırmıştı. Yine böyle bir hamleye kalkışabilirler mi acaba? Sıkışırlarsa.
Evet, şimdi tabii Murat orada 2 dolardan 45 dolara gitmiş, 46-50 dolara gitmiş bir gümüşü konuşuyoruz 1980 yılında.
Yaklaşık, evet. Doğru.
Onun tabii bu tip olaylar hep spekülasyon bölümü hatırlanır ama olayın gerçeği orada Hunt Brothers'ı sıkıştırmanın ana sebebi aslında o sırada Paul Volcker'ın, Amerikan Fed Başkanı Paul Volcker'ın faizleri bir gecede 6 puan yükseltip 14'ten 20'ye çekip enflasyonu aşırı beline vurması ve gerçekten 1980'deki o zirve enflasyon 40 yıldır üzerine 40-43 yıldır ulaşılmayan seviyeler.
Evet.
Şimdi benzer bir senaryo olabilmesi için aynı döngü için gümüşün 400 dolarlarda filan trade ediyor olması lazım. Hadi şimdi yani aynı bareme bakarsak. Şu anda gümüş ons yılın en iyi fiyatında diyoruz 24 dolar 80 sentte. Dolayısıyla bu tip bir manevrayı burada yapmaya kalkarsa inanılmaz fiziki talebi karşılayamayacağı için olamaz. Ama bu tip bir manevrayı yapmaya çalışacaktır. Ne zaman çalışacaktır? Muhtemelen gümüşü tekrar 46-50 dolarlara geldiği zaman orada bu tip bir manevra denemesine girebilir. Onun için ben çok bu Batı ile Doğu'nun emtia üzerinden, emtia fiyatları ve değerli metal fiyatları üzerinden bu savaşının bu yıl boyunca devam edeceğini düşünüyorum. Muhtemeldir ki Amerika buna yine stratejik hamlelerle hem dolar üzerinden hamle yapmaya çalışacak hem de muhtemeldir ki, umarım yanılırım, savaşlar, yeni savaşlara yeni cepheleri kışkırtmak doğrultusunda hamleler yapabileceğini tahmin ediyorum. Tabii bunlar karamsar tahminler. Umarım yanılırız dediğimiz tahminler.
Peki şunu da sormak istiyorum. Biraz içeri de bakalım Devrim hocamızla birlikte.
Tabii borsaya.
Borsa İstanbul'da da <laughs> yani bir kayıplar var.
Ne alalım baba? <laughs>
Gerçi bugün bir toparlanma olduğunu da görüyoruz. Az önce kapanışta endekslere baktık ama bu özellikle KKM'den sonra borsada satış odaklı bir hava mı hakim? Ne olacak seçime doğru giderken borsada beklentiler ne yönde? Düşüş devam edecek mi?
Çok güzel sordunuz Merve Hanım. Bu normalde şu son KKM'deki az önce Murat'ın söylediği zaman birimini öne alma bir tepki yaratmıştı ve aslında borsayı bozan oydu. Ve onun bir anda aman biz borsayı yıkarsak bunun altından kalkamayız. Seçime kadar bu borsayı bir yerde tutmalıyız, her şeyi tutmalıyız. Aman şey olmasın dedikçe her şey elden kaçıveriyor. Ama borsaya yatırımcılara bir müjdem olsun. Bir süre daha borsanın birkaç hafta daha iyimser bir piyasası olacak. Ama ben bunun seçime kadar gidecek bir ralli olduğunu düşünmüyorum. Ama seçimden önce yeni bir zirveye, yani tarihi zirveye dahi gidebilecek bir hareketin içindeyiz. Bu yatırımcıların çok fazla sentimenti, yani şu anda ruh hali çok karamsar. Bu da aslında piyasa için iyi bir indikatör. Yani kısa vadede borsada özellikle finansalları iyi hisselerin, temeli sağlam, ihracat yapabilenleri, net döviz pozisyonu artı olan şirketlerin öncülüğünde bir hareketin gelmesi muhtemel önümüzdeki birkaç hafta. Ama muhtemeldir ki o hareket çok hızlı gelişecek ve bir kaçış fırsatı olacak. Yani borsada sıkışan yatırımcılar için özellikle spekülatif kağıtları söylemiyorum.
Onlar da o tarihi zirveler falan görülmesini beklemiyorum. Ama iyi şirketlerde yeni zirvelerin dahi mümkün olduğunu düşünüyorum. Önümüzdeki günler borsa için iyimserim. Özellikle bugün 4930 takip ettiğim seviyeydi BIST 100'de. Geçen hafta sonu da özellikle Twitter'da, YouTube yayınlarımda falan söz etmiştim. 4677 seviyesine inip oradan bir yükseliş. Dün oralara geldik, 4680 gördük ve döndük. Dolayısıyla son derece teknik olarak sağlıklı bir ortam var. Fundamental yani temel sebepler, makro senaryo hiç de iyimser değil, onu anlıyorum. Ama borsa biraz bazen böyledir. İşler karamsarken anlayamadığımız yükselişler olur.
Ya bir de varlık fonunun desteği var tabii. Ziraat Bankası 4600-4700'ü görünce gözünü kapartıyor. Nereden bulduğu para, yani borçlandığı parayla hisse senedi alıp duruyor. Yani zaten aşağıda cap belli gibi. Yani belli ki yukarı oynamaya çalışacaklar senin dediğin gibi seçime kadar.
Aynen, yani matbaa basıldıkça oraya para oraya akıtılıyor. Ama tekrar söylüyorum.
Gerçi halka arzlar da biraz tadını kaçırır ama yapacak bir şey yok. Onlar olmalı.
Evet, ya piyasanın kendi dinamikleriyle piyasanın kendi başına zor durduğunu görüyoruz. Özellikle depremden beri tamamen varlık fonunun alımlarıyla durdu. Ama şu ana kadar bütün korkanların pozisyonlarını kapattığını gözlüyoruz. Dolayısıyla buradan artık ben bir kısa vadeli birkaç hafta sürecek kuvvetli bir rallinin geldiğini görüyorum. Bu söylediğim gibi çok makro olarak çok sağlıklı bir ralli değil. Muhtemeldir ki dolarla beraber bir hareket olacak. Yani hani biz daha önce alıştığımız doların yükselişinde borsanın aşağı geldiği döngüler vardır. Bu biraz 2021 son çeyreğindeki gördüğümüz tip hareket. Dolar yukarı doğru yavaş yavaş ivmelenecek ve hızlanacak bence. Bu önümüzdeki günlerde her şeye rağmen o esnada borsada bazı şirketler öncülüğünde buna biraz katılacak ama o son döngüsünün ben hala seçimden önce çok mutlu bir son olma ihtimalini zor görüyorum.
Hı.
Hep yayının başında sizi dinlerken senin özellikle anlattığın Murat karamsar tablo yüzünden bu resmin böyle mutlu bir sonla bitmesi gerçekten biraz zor maalesef.
Ya madem sen kaşındın ben sorayım ya, sormayacaktım ama. <laughs> Ya seçim öncesi ve seçim sonrası dolar öngörün nedir? Ya tabii yani piyasa dinamik bir şey. Şu anda ona karar verirsin, sonra bir gelişme olur, vazgeçersin, pozisyonlarını boşaltırsın ama ondan bağımsız olarak şu anki görüşün ne? Yani seçim öncesi.
Şunu da ekleyeyim mi ben de?
Lütfen.
Yani analistler de diyor ki 19'da zirvede yatay tutmaya çalışacaklar. Bu mümkün olmayacak mı?
Zaten şu anda 19.65 kapalı çarşı, 19.20 3 resmi piyasa.
Evet, yani mümkün olmayacağına dair bütün veriler var aslında. Ya bu 18.60'da da böyle deniyordu. Yatay tutuluyor, tutuluyor.
19 bende pardon.
18.70'te de, 19'da da, 19.10'da da. Gitgide Murat'ın söylediği kapalı çarşıyla ekran fiyatının arasının açılması çok hiç hayra alamet değil. Özellikle geçen ay verilen dış ticaret açığı ilk iki ayda Türkiye Cumhuriyeti tarihinin en yüksek dış ticaret açığını verdik. 26 milyar dolar. Böyle bir rakamı bu 19 kurlarla bir ay daha götürme ihtimalleri yok. Orayı kapatacak bir gücümüz kalmadı. Çünkü tüketimin önüne geçemiyorlar. Dolar kuru böyle kaldıkça hala ithalat coşuyor. Evet, iktidar partisi de tabii ithalattan aldığı vergiyle günü kurtarmaya çalışıyor. Çünkü ithalattan alınan vergi toplanan verginin %25'i, buna dikkatlerden kaçıyor. O tarafından seviyor ama ister istemez dolar kuru burada ivmelenmek zorunda. Yani bir ay daha biz böyle 12-13 milyar dolar daha açıkları neyle kapatacağız? Olmayan dolarlarla kapatmaya çalışıyoruz. Daha fazla KKM'ye gidecek bir para kaldığını zannetmiyorum ben. Zaten borsadan çıkan büyük oyuncuların ben KKM'ye döndüğünü gözlüyorum ısrarla bir süredir. Ve bir hareket daha olduğu zaman borsada onların yine tahliye olup yine bu sefer fiziki dövize doğru yavaş yavaş eğiliminin artma ihtimali var. Yani ülke gerçekten çok sıkışık bir döngüde. Ben hala en karamsar resimde, yani sermaye kontrollerine zorunlu kalacakları döngüden çok bir devalüasyona izin vermek zorunda kalacakları döngünün olmasını bekliyorum. Yani seçim öncesi ben herkesin aksine mutlaka kurda %20'ye varan rahatlıkla bir spike'ın olma ihtimali, bir ani atağın olma ihtimalini görüyorum. Onun altındaki bütün kurlar gerçekten iştaha devam ettiriyor ve hiçbir şeyi ikna edemiyor. Yani şu anda 24-25 liranın altındaki kur hiç kimseyi, hiçbir döviz yatırımcısı tatmin etmediği gibi ülkenin döviz dengesini, dış ticaret dengesini de düzeltemiyor. Yani ithalatın belinin biraz kırılması, tüketimin biraz yavaşlaması için en az %20'lik bir devale kısa vadede ihtiyaç olduğunu düşünüyorum. Onun da seçime kadar kalması, yani her zaman her şey olabilir. Bu ülke yani gerçekten son 1,5 yılda gelen kayıt dışı paranın haddi hesabı yok. Özellikle Rusya üzerinden gelen dövizlerin, Rusya Merkez Bankası'nın döviz dolarlarını getirip kapalı çarşı üzerinden altına döndürdüğünü ve bizi de dünyanın altın ithalatçısı rekoru kırdırdığını falan biliyoruz. Bu döngü ama o dahi tıkanmaya başladı. Götürülebilir mi? Götürülebilir ama yani her buralarda durduğu yerde mesela 20'nin altında bir ay daha gerçekten kapatabilirsek 10 milyar doların üzerinde bir ay daha açık vereceğimizi söyleyebilirim dış ticarette. Bu döngü Türkiye Cumhuriyet tarihinin en büyük açığı olacak.
Peki. Peki. Çok teşekkür ediyoruz. Önemli açıklamalardı Sayın Devrim Akyıl yayınımıza katıldığınız için.